Merhaba arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İnşallah iyisinizdir. Uzun zamandır video atamadım. Kusura bakmayın bunun için. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir seri başlatacağım. Hatta arkadaşlar bu seri şöyle olacak. Bizim yerli oyunlarımızı oynayacağız bu seride. Bir önceki devam eden oyun serilerimizde yine kaldığı yerden devam edeceğiz tabi. Ama siz de istediğiniz oyunları mutlaka yazın çünkü oyun bulamıyorum. Gerçekten oyun bulamıyorum. Çok şaşırtıcı bir durum ama oyun bulamıyorum yani. Biz hemen başlayalım şöyle. Çanakkale'ye hoş geldin asker kahraman Anadolu evlatları burada bir destan yazmakta. Basit parmak hareketleriyle haritada sağa sola yukarıya veya aşağıya doğru dolaşabilir, cepheleri inceleyebilirsiniz. Bunu eminim ki herkes oynamıştır. Çok güzel bir oyun. Burada Çanakkale Savaşı'nda şehit düşmüş askerlerimiz yer alıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle başlayalım. Yavaştan Nusrat Mayın Games.
Vakit geldi Hakkı Yüzbaşım. Tepelerdeki
Görevimiz Boğaz'da yeşil noktaları mayınları devreye bırakmak. Bırakalım. İşte bu. Şöyle. Şöyle.
Mayın noktasındayız. Mayın bırak. Fundo.
Bir. Şimdi arkadaşlar
Komutanım mayın hazır.
hiç videolarımı izlemiyorum. Neden bilmiyorum ama izleyin. Sizin için çekiyorum çünkü videoyu.
Mayın noktasındayız. Mayın bırak. Fundo.
Evet. Şimdi mayınımızı bıraktık.
Mayın hazır komutanım. Fundo bismillah.
Mayını bırak. Ha, ben bunu oynamıştım. Onun için biraz biliyorum yani oyunu.
Mayın noktasına ulaştık.
Hadi.
Komutanım mayın hazır. Fundo bismillah.
Evet. Şu şöyle bir şöyle. Başlayalım.
Mayın noktasına ulaştık. Fundo bismillah.
Evet, şimdi lazerlerin dibine sokuyoruz yavaş yavaş. İnşallah yakalanmadan bitiririz.
Mayın hazır komutanım. Bismillah fundo. Mayın hazır komutanım.
Burada ay başında görev başlayacağız.
Mayın bırak. Fundo.
Hız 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 hız.
Çabuk uzaklaşın. Düşman projektörü. Mayın hazır komutanım.
Dönmem lazım.
Dön dön.
Çabuk uzaklaşın. Düşman projektörü.
Çarpıyordum. Hadi. Hadi başaracağım.
Mayın hazır komutanım. Bismillah fundo.
Evet, başardık. Şuraya da gel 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 gel. Evet.
Mayın noktasındayız. Mayın bırak. Fundo.
Biraz uzaklaştık oluyor. 7 dakikamız kaldı, uzaklaşmaya lüksümüz yok. Devam edeceğiz. 17 tane.
Mayın hazır. Emrini. Mayın bırak. Fundo.
İlk görevimiz tamamlandı şimdi. Materyallerini mayınları dolduracağız.
Mayın hazır komutanım. Fundo bismillah.
16 mayınımız kaldı.
Mayın noktasına ulaştık. Mayın geliyor.
Hadi projeksiyon geliyor. Nerede mi? Ha şurada. Oo. Git. Dur gitme, geri dön.
Yakında düşman projektörü var. Yön değiştir.
O çok güzel manevra yaptık. Güzel manevra yaptık, devam edelim.
Yakında düşman projektörü var. Yön değiştir.
Komutanım mayın hazır.
Ya.
Çabuk uzaklaşın. Düşman projektörü.
Bunu bırakmam lazım. Uzaklaşamayacağım şu an. Evet. Bırak hadi hadi.
Mayın hazır. Emri. Bismillah fundo.
Geldim. Gel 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 gel. Evet. İşte bu kadar. Orada nasıl sıyırdık bilmiyorum ama.
Mayın hazır. Emri. Fundo bismillah.
Başardık. <laughs> Evet arkadaşlar, son 12 tane mayınımız kaldı.
Komutanım mayın hazır.
Bırak bırak bırak.
Mayın bırak. Fundo.
Boş ver, uzaklaşalım. Evet, görev ikinci son mayınındaydı galiba. Yok, iki tane kalmış.
Mayın hazır. Emri. Mayın bırak.
Bırak. Kaç kaç kaç.
Fundo.
Kaç oraya korkalım.
Mayın noktasına ulaştık.
Geri dön geri dön, hadi hızlı hızlı hızlı. Dur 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 dur. Bırak mayını bırak.
Mayın hazır komutanım. Mayın bırak. Fundo.
Evet.
Son 9 mayınımız kaldı.
Mayın noktasındayız. Bismillah fundo.
Son 8. Ben de heyecanlanıyorum var ya.
Mayın noktasındayız. Mayın bırak. Fundo.
Çabuk uzaklaşın, düşman projektörü.
Kaç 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 kaç. Of, yakalanıyordum.
Mayın noktasına ulaştık. Fundo bismillah.
Az kaldı yakalanıyordum arkadaşlar. Dayanın neferlerini bırakmamız gereken son 6. Hadi başaracağım.
Komutanım mayın hazır.
Ya.
Çabuk uzaklaşın, düşman projektörü.
Aa! Burada.
Yakında düşman projektörü var.
Komutanım mayın hazır.
Yön değiştir.
Bismillah fundo.
Kaç kaç. Kaç. Evet. Son 5.
Komutanım mayın hazır. Fundo bismillah.
Bazen bu yeşil şeyi tutturamıyor. Evet, yolun sonuna geldik.
Çabuk uzaklaşın, düşman projektörü.
Yol sonuna geldik dedim ama gelmedik.
Komutanım mayın hazır. Bismillah fundo.
Galiba şimdi geleceğiz.
Çabuk uzaklaşın, düşman projektörü.
Mayın hazır. Emri fundo bismillah.
Evet, son 2 tane kaldı. Nerede?
Çabuk uzaklaşın, düşman projektörü.
Komutanım mayın hazır. Mayın bırak. Fundo.
Son 1. Bu sonuncu.
Mayın hazır komutanım.
Görev bitti, geri çekil.
Şimdi kaçalım arkadaşlar. Ha, şöyle gelelim.
Yakında düşman projektörü var. Yön değiştir.
Her yerde düşman projeksiyonu var. Şu an.
Dikkat edin düşman.
Şu an. Şu an. Hadi.
Dikkat edin düşman.
Hadi. Hadi be hadi. Geç şunu geç. İşte budur.
Yakında düşman projektörü var. Yön değiştir.
Son anda bak kaç kişinin arasından sıyrıldım. Kaç kişinin arasından sıyrıldım arkadaşlar. Evet. Bir dakika. 8 dakika.
Çanakkale geçilmez!
Geçilmez. Evet arkadaşlar, ilk görevimizi tamamladık. Tam 4900 puan kazandık. Güzel. Şimdi ben bir kere bu oyunu tamamlamıştım. Ne ara meydan? Aa, bak bu en zor kısım.
Şimdi Nara Hava Meydanı'na hoş geldin. Sağdaki gaz tuşunu kullan. Uçağı yönlenmek için telefonu sağa, sola, öne veya arkaya doğru eğ. Başlayalım hadi. Çok hassas olmalı. Şimdi biraz kaldıralım. Bak. Nereye gidiyor? Uçak kendi kendine. Bir dakika, bir dakika şöyle. Tekrar deneyeceğiz. Bak, çok aşırı hassas ya. Aferin yiğidim, uçak uçurabildin. Uçuramıyorum. Düşüyor.
Teğmen iyi dinle. Askeri keşif görevindeyiz. Düşman Çanakkale Boğazı'na dayandı. Girişte demirlemiş düşman zırhlarını teker teker inceleyecek ve fotoğraflarını çekeceğiz.
Fotoğraf mı çek?
Merkez karargahın çok işine yarayacak.
Düşüyor. Düşüyorum. Aa. Şöyle aşağı aşağı aşağı. Evet arkadaşlar, şu an şu okun olduğu bölgeye gideceğim hemen. Ha, şöyle bir dengeleyebilirsin. Dengeleyelim, dengeleyelim. Oo. Telefonu direksiyon gibi sandım ki. Şeyde okla mı? Tamam. Tamam, dur dur dur. Dur. Şöyle. Hadi az kaldı, başaracağım. Başaracağım. Şöyle oturayım biraz. Evet. Hayır, düşüyorum. Gidiyor mu bu uçak? Ali videomu vermiş. Ali. Hadi. 13 dakikamız kaldı. Heh. Tamam. 18 tane fotoğraf çekmem gerekiyor. Şurada bakın 18 tane gemi var. Onların hepsinin fotoğrafını çekeceğim ve uçağı dengeledim galiba. Bir sıkıntı yok şu an. Yo, düşüyoruz. Evet, düşmekten de kurtulduğumuza göre. Eğer uzaktan çeksek 3, 4, 5, 6, 7 tane görünüyor şu an. Hadi. Çok az kaldı.
Bu arada bana bilmiyorum nasıl bir şey yapacağım. Evet, fotoğraf çek. Evet, 12. Şöyle dön. Bir şey değil mi? Şu an telefonla beraber ben de dönüyorum. Ya telefon aşağı inince ben de eğiliyorum telefonla. Yani çok zor bir şekilde dengeyi sağlıyor. Ölmesek lazım. Evet, yaklaşıyoruz. Kaçıncı? 16 tane gemi kaldı. İkinci ve üçüncü gemiye gidiyoruz şimdi. Bir arada böyle. Arada. Of. Yani dengeyi sağlayabilsem. Bir dakika, şöyle yavaş. Sakin. Tamam bak. Böyle mükemmel yine. Böyle iyi. Çok iyi. İn aşağı. Neden? Ne fotoğrafı? Bas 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 bas. Evet. 14 tane kaldı. Az önce 16 yani. Bu arada gittikçe yere yaklaşıyorum. Farkında mısınız bilmiyorum ama gittikçe aşağıya düşüyor çok. Bir dakika, başka bir şeylere dönüyor şu an. Evet. Geldim. Şimdi buradan dönüş, keskin bir dönüş yapacağız abi. O zaman fotoğraf kamerası var mıydı? Var mıydı? Vardı vardı. Neyse hemen çekelim. Şunu yapalım. Aferin. Şimdi diğer bölgede keşfedeceğiz. Hadi bismillah. Evet. Şimdi önümüzde 1, 2, 12 tane gemi kalmış. Başarabilsem dengede tutmayı bitecek de. Neyse böyle değil. Aa, telefon çalıyor. Pardon arkadaşlar. Benim değil ama. Bir dakika. Evet arkadaşlar, telefon çaldı. Onun için mikrofonu dondurmak zorunda kaldım. Ve bu arada kaç gemi kaldı? 11.
Bir foto daha. Nereden çık? Şöyle dönelim. 10 tane kaldı. Son 10 tane şey kaldı. Ne kaldı? Gemi kaldı. Biraz telefon kafası da Allah Allah görünüyor. Bir foto daha. Evet. Yan taraftaki gemi. Son 9. Aşırı az kaldı. Evet arkadaşlar. Size şöyle bir tavsiye verebilirim. Çok güzel yerli oyunlarımız varmış. Ben birkaç tane araştırdım. Bayağı sevdiğim bir sürü yerli oyun var. Şimdi burada adını söylemek istemiyorum. Mesela Zula var, bu var ama bir araştırıp oynasanız güzel olur. PUBG'den daha eğlenceli. Burada aşağı in, aşağı in. İn aşağı. Son kaç tane var? 7. 7 tane var. Bir tane sıkıntı yok. Dayan sadece son 7. Evet, son 6 tane. Ben ölmek üzereyim. İnşallah ölmeden bu oyunu tekte bitireceğiz. Kaç tane kaldı? 5. Evet, 4 tane kaldı arkadaşlar. 4 tane sonra kazanacağız. Evet, son 3. Son 2. Evet, son 2 tane kaldı. Bakalım şimdi ne olacak. Bundan sonrası bir tane kalıyor. Bir de bunu indirmesi var. İnşallah ben indireyim. Nasıl indireyim ben bunu? Ben daha süremiyorum. Evet.
Görev bitti, geri çekiliyoruz.
Bir de havaalanına gidelim. Tamam. Sonuncu yer. Gidelim havaalanımıza.
Evet arkadaşlar, oyun çok güzel dediğim gibi. Daha bu başlangıçları böyle baya böyle eğlenceli bir oyun. Hani vakit geçirebileceğimiz. Bilmiyorum. Güzel aslında ya. Tarihi oyun. Manevi bir değeri var bizim için de. Mesela bana ne kadar kaldı orada? Yalnız ben telefonu bir kare tutuyorum, bir dikdörtgen tutuyorum. Vallahi anlamıyorum. Baksanıza uçan aslında böyle böyle gidip geliyor. Evet arkadaşlar, iniş alanımıza geldik. Yanlışlıkla mikrofonu kapatmışım. Fark etmedim. Elim çarpmış mikrofona. Ama yine de kazandık. Dönelim dönelim dönelim. Ben şöyle dön. Tolerans 2'yi çektik biz arkadaşlar bu arada ama sıkıntı oldu ve bütün videomuz silindi. Bütün video.
Çanakkale geçilmez!
Ya dur. Ha? İşte bu. Kazandık. 9060 puan aldım. Bu kadar. Bakalım şimdiki. Evet, bir gün ne yaptık? Nusrat yaptık. Nara meydanını yaptık. Bir dahaki bölümde Kumkale'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Bir dahaki videomu sabırsızlıkla ben de bekliyorum. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olun, like atın. Videolarımı beğenmeyi ve izlemeyi unutmayın. İyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.